Öncelikle burası ufak bir teşekkür mesajı. Eğer bu kısmı dinlemek istemezsen doğrudan içeriğin başladığı kısma geçebilirsin. Bildiğiniz gibi yaklaşık 1-2 aydan beri kanalın konseptini komple değiştirdim. Daha çok araştırma ruhu olan, gizemli, yeri geldiği zaman internette bilinmeyen içerikleri yapmaya çalışıyorum. Her ne kadar burada 300 binden fazla kişi olarak görünüyor olsak da benim kendimi daha yeni bir kanal olarak gördüğümü bilmenizi istedim. Açtığımız bu yeni sayfada umarım içeriklerden benim kadar sizler de keyif alıyorsunuzdur. İçerikleri her zaman elimden geldiğince kaliteli yapacağımdan emin olabilirsiniz. Sektörü eğer takip eden biriyseniz içeriklere ne kadar emek harcadığımı görebiliyorsunuzdur da. Dolayısıyla buraya geldiğinde eğer keyif alıyorsan ve bir şeyler öğreniyorsan lütfen videoyu beğenmeyi, düşüncelerini yorumlara yazmayı, abone değilsen de abone olmayı unutma. Bu ufak bir teşekkür mesajıydı. İyi ki varsınız. Hemen devam edelim. İnternette biraz bile zaman geçirdiysen bu adamı görmüşsündür. Mizah videolarında, oyun videolarında, hikaye videolarında, kısaca internetin her yerinde olan ve olmaya devam edecek, efsane olan bu mimin popüler olmak için bilerek bile çekildiğini sanabilirsin. Ama gerçeğin, bu mimin ortaya çıkma sebebinin zorbalık olduğunu biliyor muydun? Michael Rosen, kariyerine 1970'li yıllarda başlayan bir çocuk kitap yazarı. Michael zamanında televizyonlardan çocuklara iyi geceler masalları söyleyen, onlar için oldukça özel biriydi. Nasıl Barış Manço çocukluğumuza dokunmuşsa, Michael da o zamanın kendi ülkesinin çocuklarına doğrudan dokunmuştur. Peki bu adam istemeyerek de olsa nasıl tüm dünya tarafından bilinen efsane bir mim haline geldi? Michael geleceğin internette olduğunu görür. En iyi şey masal anlatmak, kitap yazmak olsa da teknolojiyle ilgili arası hiç yoktur. 2000'li yılların başında internetin daha yeni yeni kullanıldığı zamanlarda web sitesi kurabilen Mark Foster ile tanışır. İkili Michael Rosen'ın ilk internet sitesini kurar. İnternet sitesi içerisinden Michael'ın çocuklar için hazırladığı masalları doğrudan dinleyebiliyordunuz. Bu adam o neslin çocukluğuna doğrudan dokunan biriydi. Ama haberi yoktu ki çok geçmeden tüm dünyaya dokunacaktı. 2007 yılında YouTube'un devreye girmesiyle Mark ve Michael hayatlarını değiştirecek hamleyi yaparlar. Michael, Mark'ın yardımıyla YouTube'a videolar atmaya, hikayelerini ve masallarını oradan anlatmaya başlar. 2009 yılı olmasına rağmen Michael'ın videoları yüz binlerce kişiler tarafından izlenilir. Bu bahsettiğimiz sayılar o zamanlar için devasa büyüklükte sayılardı. Michael o kadar büyür ki YouTube topluluğunun en eski topluluklarından olan YouTube Poop topluluğunun dikkatini çeker. Devam etmeden önce bu topluluğun ne yaptığını anlamanız gerekiyor. YouTube Poop topluluğu 2009'lu yıllarda popüler olan dizileri, çizgi filmleri, filmlerin bütün popüler sahnelerini alır ve onları kendilerince daha komik bir hale getirir ve dalga geçerlerdi.
Fun is just starting. The start is just funning.
Imagine for a moment a world in which there was no murder or theft. This would drive me mad. I like
Bu adamlar popüler insanların konuşmalarını, söylemedikleri şeyleri sanki söylemişler gibi editleyip internete yüklüyorlardı. Bizim şu gereksiz sansür videolarımız gibi.
Selam, ben Barış desem ve şu şekilde size uzatsam, siz de bana aynı şekilde karşılık verip
Bu topluluk için Michael harika bir avdı. Yüzüyle ekstrem mimikler yapan, ağzı oldukça açık konuşan popüler biri. Michael'ın tek istediği çocuklara iyi bir zaman geçirmek olsa da çok geçmeden tüm topluluğun alay konusu olur.
All I had for breakfast was a huge hamburger, but not long after, I ran and ran and I sit down on my toilet to take a bump.
Tüm bu videolardan sonra ne mi oldu dersin? Michael hiç olmadığı kadar popüler olur. YouTube Poop topluluğu gibi diğer topluluklar da her yerde Michael'ı kullanmaya başlarlar. Michael istemeyerek de olsa internette her yerde görünmeye başlamıştır. Michael çocuklara masal anlatan biriydi. Ama durum öyle bir hale geldi ki masalı dinlemek isteyen çocuklar adamın adını internete yazdıkları zaman bu bahsettiğimiz mimleri görüyorlardı. Masallara erişemiyorlardı bile. Ebeveynler Michael'a mailler atmaya başlarlar. Çocuklarımız seni izlemek istiyor ama videolarını açtığımız zaman ya senin küfür ettiğini duyuyoruz ya da abuk subuk hareketler yaptığını görüyoruz diye sitem dolu mailleri göndermeye başlarlar. Tam burada Michael en büyük hatasını yapmıştır. Çünkü internette kendi hakkında gördüğü tüm videolara telif atmaya başlar. Kendisinin durumu açıkladığı bir ses kaydı bile mevcut.
Where they've taken my poems, made them utterly obscene. I'm getting letters, parents going, "Are you aware?" <laughs> And of course they think possibly it's me doing. And then, idiot me, what did I try and do? Pull them down. I tried to take them down because I thought, well, hang on, there's a copyright issue. How dare they? So what I did was I let YouTube know. And YouTube said, that's all right. Boy, did the proverbial hit the fan.
Tüm bu topluluklar her ne kadar Michael'la dalga geçiyor olsalar da bu adamlar Michael'ı seviyordu. Belki de o zamanlarda onları güldüren, eğlendiren tek şey Michael'ın mimikleriydi. Ancak bu topluluklar telif saldırısını gördükleri zaman Michael'ın işinden geçtiler. Topluluğun adminlerinden birisinin videosu bile var.
Hey guys, I'm going to take some time out of my incredibly busy day to actually address this Michael Rosen incident. My first reaction to it was dismay and kind of horror because I knew the people who got suspended. Michael Rosen just did the absolute worst thing he could have done if he wanted to get rid of this.
İnternetin her yerinden, forumlardan, YouTube videolarından Michael'ın meme videoları, Michael'la alay edilen videolar her yerde hiç olmadığı kadar fazla yüklenmeye, fazla görülmeye başlanır. Michael'ın yazdığı kitapları bir kenara bırakın, ne anlattığı masallara, ne yaptığı çalışmalara artık erişmek imkansız olmuştur. Algoritmanın tek önerdiği Michael'ın mimleridir.
Michael hatta yazdığı bir yazıda şunlardan bahseder. Lütfen videolarımı ya da sesimi sadece bu sayfa üzerinden dinleyin veya izleyin. Sadece bu sayfa üzerinden çocuklara sağlıklı içerikler üretebiliyorum. Eğer YouTube veya başka bir platform üzerinden beni izlemeye kalkarsanız aslında söylemediğim şeyleri söylüyormuşum gibi görebilirsiniz. Ve bunlar çocuğunuzun durumunu etkileyebilir gibi çaresiz bir mesaj bırakır. Michael bu yazıyı yazmak zorundaydı çünkü attığı teliflerden sonra topluluklar tarafından hiç almadığı kadar tehdit ve negatif mesajlar alıyordu. Ve maalesef Michael günün sonunda pes eder. Artık kimseye telif atmayacağından videolarımı sadece kendi sayfam üzerinden yapacağını söyler. Ama günün sonunda kimsenin tahmin etmediği bir şey olur. YouTube Poop topluluğunun doğrudan kurucusu Michael'ın verdiği bir derse gizlice girer. İkili birbirine sarılır ve birbiri hakkında pozitif şeyler söyler.
Michael, what have you got to say to your millions of YouTube fans?
Yeah. Hi, poopers. It's so wonderful what you've done with all my YouTube performances. I'm so grateful to you. It's been so wonderful to see my face turned into and all those words chopped up. I love you, poopers. I love you.
Bu videodan sonra Michael topluluklarda ve gençler arasında efsane bir meme haline gelir. Eminim eğer buraya kadar geldiysen Michael'ın artık sadece bir mimden çok daha fazlası olduğunu biliyorsun. Michael devasa bir jenerasyona yön veren özel biriydi. Ve merak etmeyin, hala aramızda. Hatta ekranda gördüğünüz YouTube kanalından videolar yapmaya devam ediyor. Üşenmeyin, son videosunun altına gidin, güzel bir şeyler yazın. Bu adam çok fazla kişinin yüzünü güldürdü. Sen de onun yüzünü güldürmekten çekinme.